Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Açtık kuşları. Bekliyoruz. Beyazın gelmesini bekliyoruz. Bekliyoruz. Bildiğiniz gibi beyazı kaçırmıştım. Hala bekliyorum bakalım. Açtım kuşları, bekliyorum. Şöyle yemleyelim kuşları ufak ufak. Önceki videoda Arap'ın oynayışı gözükmemişti. Şöyle kuş bir daha kaldırayım. Şimdi gözüktü büyük ihtimal. Kuşlar böyle. Şu da oyunlu. Kanatları yok. Şimdi kaldırmayayım hayvanı. İndiremiyorum diye çektim kanatlarını zaten. Makaslıydı. Çektim. Eşi de bu. Belini de şişirmiş. Yine yumurtlayacak galiba. İlk takım yumurtayı hediye verdim. Diğerlerini de beyazın altına sürmüştüm. Beyazın eşi kaçtı. Dişi tek başına yatıyor ama şu an dışarıda. Bakalım. Kuşlar bu şekil. Şurada da arkadaşın kuşu var. Buraya iniyor ama geliyor da buradan alıyor kuşu. Arkadaş da şurada besliyor. Şu balkonda besliyor. İki tane kuş var. Çift tane var orada. Onun içinde duruyorlar. Çıkıyor ara sıra. Çıkartıyor. Biri fırlıyor. Öyle yani. O da geliyor buraya iniyor. Kuşlar böyle. Kümese bakalım. Işığımızı yakalım.
Yine burada Sabuni yatıyor yumurtaya. Orada yumurta var. Şu yavruyu göstermemişim galiba şurada. Yavru bu şekil. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. Ayağında kendi bileziğinde var yine bu. Kuşlar böyle. Yemleyelim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşım kuşu da geldi tam kapatacakken. Dişi. Yeni yeni eşe geliyor zaten. Geliyor, sokuyorum kümese. Alıyor ondan sonra. Kuşlar böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.